Dünyaya yön vermiş dünyaca ünlü Kürtler. Omid Kurdistani. İran'ın Kürt eyaletlerinden Piranşehir'de dünyaya gelmiştir. Google'ın geliştiricilerinden olup birçok ünlü firmada önemli görevler üstlenmiştir. Twitter'ın şu anki icra kurulu başkanıdır. Benazir Bhutto. Pakistan ve Müslüman ülkelerin ilk kadın başkanı Benazir Bhutto'nun annesi İran'ın Kürt eyaleti Kirmanşah'ta doğmuştur. Ben Kürdüm, güzelliğimi ve bilgeliğimi annemden almışım demiştir. Ziryab. İspanya'nın müzik, yemek kültürüne yön veren Kürt bilge Ziryab, Endülüs'te, Kurtuba'da hükümdarlık süren Emeviler döneminde yaşamıştır. Bilge, şair, müzisyen, şarkıcı, güzellik uzmanı, moda tasarımcısı, ünlü, stratejist, astronom, botanikçi ve coğrafyacı. İsmail Ebuliz el-Cezeri. El-Cezeri bin yüz elli üç yılında Cizre'nin Tor mahallesinde dünyaya gelir. Sibermatik alanının en büyük dahisi olarak kabul edilir. Fizikçi, robot ve matrix ustası. İslam'ın altın çağında çalışmalar yapan Kürt asıllı Müslüman bilim adamı ve mühendis Leonardo da Vinci'nin El Cezeri'nin otonomlarından etkilendiği söylenir. Bugün sibernatiğin ilk adımlarını attığı ve ilk robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilen Ebuliz el-Cezeri, Türkiye sınırları içerisindeki Cizira Botan'da yaşadı ve mezarı hala oradadır. Ahmed-i Khani. on yedinci yüzyılda yaşamış, Türkçe, Kürtçe, Arapça ve Farsça bilen Kürt asıllı edip, şair, tarihçi ve mutasavvıf. En önemli eserlerinden biri de Memuzin'dir. Abdülbasit Abdüssamet. Kürt ve Arap asıllı dünyaca ünlü hafız ve Kur'an karisi. Babası Irak Kürdistan bölgesi Süleymaniye'den Mısır'a göç eden Kürt, annesi ise Arap'tır.
Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi'nin kendi kaleminden yazdıkları aynen şöyledir. Bunları yazmaya başlamadan önce kendimi tanıtayım. Önce ben Kürdüm. Ramadi aşiretindenim. Bu aşiret Kürtlerin en eski ve asil aşiretlerinden biridir. Aşiretin yerleşik yeri Batı Azerbaycan'dır. Mısır, Suriye, Yemen ve Filistin Sultanı ve Eyyubi Hanedanlığı'nın ilk hükümdarı. Kudüs'ü Hıttin Savaşı'nda Haçlılardan alarak kentte seksen sekiz yıl süren Frank işgaline son vermiştir. Hristiyanların misilleme olarak düzenledikleri üçüncü Haçlı Seferi'ni etkisiz hale getirmiş, ilmi ve askeri dehasıyla tarihin en büyük kahramanlarından biridir.